Disco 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 disco. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Gençler. Bugün sizlerle birlikte Outlast'ın 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün o korku oyununu bitireceğiz. Ne zaman bitecek onu bilmiyorum ama bu video biraz uzun olacak. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, başladık oyunumuza. Şu delikten geçmiştik, evet. Hatırladınız herhalde diye ikinci bölümü izlemeyenler, iyi izleyenler biliyor. Delikten gideceğiz inşallah. Korkarken küfür etmem. Walrider! Nereye gidiyorsun? Dur, Walrider'ın geldi gittiği yerden gidelim. Bu bölümü merdivene gidemedik. Niye? Ananız. Chris ya, yine mi o ayı? Chris Walker geliyor ya. Of abi, böyle olmaz ya. Bir saniye arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Facecam çerçevesi koydum, onu unutmuşum. Ayı geldiydi. Buraya gelecek büyük bir ihtimal. Hava atacağım lan. La sen Chris misin la? Biz de lan Miles'ız lan, Miles. Kaçarız biz senden. Adamı. O delikten mi gidecektik? Ama fake attık. <laughs> Fakeliyiz biz, fake'li. Gelemez o. O çünkü ayı. Yani şu kulaklığı takayım. Bakayım orada mı? Lan! Geliyor. Ha burada. O, evet, oradaki su boşaldı. Şimdi oradan gideceğiz değil mi? O biraz gitsin. Yandan mı geçsin? Geçeyim mi lan yanında? O gerizekalı fark etmez ayı. Gitsin şu tarafa. Nereye gidiyor ya? Oraya mı gidiyor? Hadi lan. Au! Ve sonunda geçtik. O oradan geçemez. Buradan geçemiyor mu? Oh tamam, geçtik. Evet arkadaşlar, bu bölüm birazcık daha uzun olacak. Bilmiyorum, herhalde uzun mu olacak? Bilmiyorum. Aşağı doğru indik.
Yine o çıkmasa. Aynen. Allah Allah ya, bu ne? Aynen. O niye bize öyle bir bakış atıyor? Baktı bize sadece. Mesela burada kamerayı açmamıza gerek yok. O kim la? Aa, peder. Peder, peder, peder. Bizim peder. İnsan evladım. Benden korkmana gerek yok filan dedi herhalde. Bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Kadınlar koğuşu, erkekler koğuşu. Erkekler koğuşu bence. Aa. Korkmadım. Oh, şöyle bir banyo alayım. Oh. Tamam, çok güzel banyo alayım. Üstüm başım ıslanmıyor. Öyle bir şey koymamışlar oyuna ya. Walrider. Bura açılmayacak herhalde. Ne oluyor lan? Bak biri kapıyı açıyor, kaç. Bak bir şey çıkarsa vallahi korkarım. Bizim adam korkuyor ya. Aha. Yine bir yere geldik ama. Ama oyun mu kasıyor lan? Şura nere? Annen. Korktum. Ay anam ay. Acaba nereden gideceğiz? Oradan gideceğiz. Aa, atladım atladım atladım. Çık şuraya. Çıksana lan. Çıkmıyor ya. Ya kesin burada yine Chris Walker gelecek. Aynen biliyorum biliyorum. Chris Walker gelecek. Biliyorum, burayı hatırladım. Dişim ağrıdı ya. Oy. Anam o ne? Oğlum sürekli bir şey düşüyor ya. Ha, korkuyorum ya. Aha, kaydettiğine göre Chris Walker burada. Bir merdiven mi vardı? Oradan mı gidiyorduk? Anasının amına ya.
Oh! Oh! Ay korktum arkadaşlar ya. Git lan oradan. Kaç. Merhaba abi. Ananız. Gel lan buraya, seni döveceğim. Anam. Kaç lan şuradan. Aa, aynen aynen buradan gidiyoruz aynen. Hı. Nereden gideceğiz? Aha biri var. Abi kaç kaç. Nereye gitti la 2 dakikada? Pil değiştir. 5 tane pilimiz var. Burada ne olacaktı bilmiyorum ama. Yukarıdan filan mı çıkacaktık ki? Oyun dondu. Oyunum dondu. Merhaba. Burayı hatırlamadım. Buradan gitmiyoruz. Nereden ya? Nereden gidiyoruz abi? Bak kulaklık çıkıyor kulağımdan. Kırma lan. Bırak lan o kapıyı. Bak silahım var, vururum. Bırak o kapıyı. Heh, tamam bıraktı. Ha, kamera. Tamam al şu kamerayı. Ama alamıyoruz hiçbir şey. Sadece pil alabiliyoruz arkadaşlar. Yani böyle bir oyun. Sadece pil alabiliyoruz. Bak açılmaz bu kapılar. Çünkü neden? Böyle altta bir yazı çıkınca açılıyor ama altta yazı çıkmazsa açılmıyor. Öyle bir şey var oyunda. Ben onu fark ettim. Bilmiyorum, bazıları da fark etmiştir herhalde. Bazı oyunu oynayanlar. Geldiğim yer değil mi bura? Ha yok değil. Çok canlı, çok canlı, çok canlı. Alt yazıyı okuyorsunuz siz. Uyuyamıyorum. Vernaik falan filan yani. Bir şeyler diyorlar. Ama hemen geçiyor, okuyamıyorum. Ananı bak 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 birileri geliyor. Et istiyor, et et et.
Kaç! Ananız bura açılmıyormuş. Saklanamazmışım. Lan! Oğlum git şu kapıyı. Oradan mı gidiyorduk? İnşallah oradan gitmiyoruzdur. Aha. Haydi haydi haydi. Dur, buradan mı gidiyoruz? Aha. Hadi git. Ana buradan mı atlayacağız? Hadi. Bismillah. Oh. La kapıyı kırıyorlar. Oradan gitmiyoruz değil mi? Saklanamazsın lan. Ne saklanamam? Saklanırım be ya ben. Ben bilirim bu saklanma işlerini. Kaç. Oğlum hızlı aç şu kapıları ya.
Down there! You're not one of them, are you? Quick, get in the dumbwaiter if you want to live!
Kaç. Oh bindik anam. Ya kulaklık çıktı. <gasps>
You made the right choice here, buddy.
Doğru seçtim. Seçtim dostum mu?
Hey, you're the bullshit priest's guy, aren't you?
Bir saniye arkadaşlar, şu kulaklık. Hay sen susu.
<sighs> His witness or whatever, he must be exhausted.
Siz okuyun arkadaşlar, ben de okuyorum. Her neyse bitkin bitkin olmalısın.
Let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch?
Hadi biraz ara verelim.
Hmm? Have a little confab, blah, blah.
He dostum, biraz bir şeyler yeriz. Gerizekalı bu da.
Heavier than you look.
<laughs> Bu da tam bir gerizekalı doktor.
A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go, arms and legs inside the car at all times.
Bu Trager değil mi la? Aynen doktor.
<laughs>
Ne yapacağız ya? Yine mi bu? Hep böyle bir herkes peşimizden kovalıyor yani. Bu da kovalamasın. Nereye götürüyor ya bu bizi?
You know, I love the mountain air up here at night.
Buranın gece havasını bayılıyorum. Dışarı çıkıp dolaşmak mı istiyorsun?
You want to head out and take a stroll?
Hadi git, ben burada bekliyorum.
<laughs> Go ahead, I'll wait here.
Hadi tamam, teşekkürler. Çok teşekkürler.
Go on, run free.
Hadi.
<laughs> I'm in no hurry.
Hadi git. Hayır mı?
No? All right.
Aa, hayır deme oğlum. Miles konuşsana.
Right to the grindstone, I like that. Okay, then, right this way.
Konuşmuyor bizim karakter ya. Hiç konuştuğunu duymadım.
Mm-mm-mm.
Bu oyunda kız yok yani. Kadın yok bu oyunda. Doğru lan. Kadın niye yok? Abim. Tövbe estağfurullah. Çıplak dolaşıyor bu da ya. Hep bunlar deli.
Ay tırstım bu adam kesin bu adam aynen bak parmaklarımızı kesiyordu değil mi? Öldür beni, öldür beni.
You weren't putting that tongue to any use anyway.
Dilim bir işi.
Truth be told, I was just tired of licking my own stamps.
Doğruyu söylemek gerekirse kendi pullarımı yalamaktan. Ne dedi orada anlamadım. Ya hemen geçiyor abi altyazılar ya.
Here we are then.
İşte geldik.
Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment.
Uğrandığın için teşekkürler. Senin işimiz biraz başlayacak.
It'll just need a second to wash up and, oh, <laughs> home movies.
Sadece elimi yıkamam için bir saniye izin ver.
And it'll give us a chance to talk.
Tövbe estağfurullah. Çek abi şunu ya. Azi.
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping.
Umarım onu kafana kutsal...
No offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy.
Ne diyor abi? Hadi hadi çıkıp ya. <laughs> Bırak beni. Köpek.
It's understandable.
Bırak lan beni.
People get scared. They're as like to turn to God as anything else. I mean, God died with the gold standard. We're on to a more concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way.
Peter diyor. Peter ödemek için.
Murder is the simplest form, but what happens when all the money's gone?
Oğlum ne yapacaksın la?
Well, money becomes a matter of faith.
Burada keskin bir şey var. Onu da kesecek.
And that's what I'm here
Yapma abi, yapma abi. Abi ben bir şey yapmadım.
to make you believe.
Aa! Oho.
You paying attention?
Abi kesti ya la.
Don't pass out on me. There's still a lot for you to absorb.
Bu videonun başlığı ne olsun arkadaşlar?
There. Better now, right? You understand what we achieved here?
İşte böyle daha iyi değil mi?
We made a consumer into the means of production.
Burada ne başardığını anladın mı?
This thing is gonna sell
Tüketici, üretici yaptık. Bu şey kendini satacak. Ah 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 diyor bizim adam. Bizim karakter. Çık ya şuradan. Heh, çıktık. Şu koltuğu biraz iteyim. Hı. Ne yaptı gördünüz mü bizi arkadaşlar? Ay niye kusuyorsun ya? Şuna bak. Parmaklar nerede? Böcekler vardı burada. Parmaklarımız yok abi. Ya da o parmaklarımızı alıp götürdü bizim.
Sen şu gerizekalı adama bak ya. Oo, bayağı iyiymiş.
I'm not a patient.
Oo.
I'm an executive, just like him. Like Trager. He got the gene and he's still alive.
Mersin.
Children Wernicke's nightmares.
Ne yapıyorsun?
He worked so well. They couldn't control it. And you can't control it. Nobody. Nobody. Nobody!
Burada bir adam gelecekti.
He'll find you. He'll kill you.
Gelecek o. Biz de oradan kaçacağız.
He's coming now. Trager! Trager!
Trager.
You want a little
Neyse ben korktum ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Ben bayağı bir korktum. Evet. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.